Efendim herkese merhabalar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Can Umut. Haftanın ilk işlem günü ve ilk YouTube yayınımız. Evet, bu haftada yine önemli gündem maddeleri var ama geçtiğimiz haftayla kıyasladığımız zaman gündem maddelerinin birazcık daha sakin olduğunu görüyoruz. Çünkü yurt içerisinde ve aynı zamanda Amerikan cephesinden gelecek olan büyüme verilerini bu hafta genelinde takip edeceğiz. Almanya cephesinde yine enflasyon verisi gelecek. Asya tarafına baktığımız zaman özellikle de Çin'den gelecek olan P M I verileri yine bizim için oldukça önemli olacak. Yani bizim içinden kastım küresel piyasalar, daha doğrusu e, piyasalar cephesinden bahsediyorum. Şimdi e, hemen süremiz zaten kısıtlı malum, yirmi dakikalık bir süremiz var ve Borsa İstanbul'a bakalım. Çünkü Cuma günü e, zaten haftanın geneli bir e, kar realizasyonuyla kapattı ama Cuma günü de yine on bin altı yüz yetmiş altı seviyesinden kapatan ve yüzde bir seviyesini aşkın gevşeme olduğunu takip etmiştik. Burada özellikle de on bir bin seviyelerine kadar yukarı doğru bir fiyatlama söz konusu oldu ama bu seviyelerin üzerinde kalıcılığın sağlanamaması bir miktar, yani şimdilik bir miktar diye tabir edebileceğimiz gevşeme hareketleri söz konusu oldu. Peki ben bu bölgeyi niye birazcık daha fazla vurguladım? Neden burayı biraz daha üzerine durdum? Niye bir miktar kelimesini kullandım? Şundan dolayı değerli yatırımcılar, şimdi bakıyorum on bir bin seksen sekiz seviyesinden düşüş başlamış ve o günden itibaren, yani yaklaşık dört gün içerisinde on bin altı yüz altmış bir seviyesine kadar düşüş sürmüş. Kapanışta cuma akşamı itibariyle on bin altı yüz yetmiş altı seviyesinden olmuş. Şimdi sekiz günlük üstel ortalamayı hemen açıp bakıyorsunuz. on bin altı yüz kırk beş seviyesinde, çünkü burası çok iyi çalışan bir e, destek seviyesi bu sekiz günlük ortalama. Dolayısıyla ben diyorum ki artık biz on bin altı yüz desteğini yakın izleyelim. kırk beş puanlık aşağı birazcık güven marjı bırakıyorum kendime. Dolayısıyla da on bin altı yüz desteğini çok yakından izleyeceğiz. Eğer ki bu destek seviyesi aşağı doğru geçilirse, kırılırsa, yani bugün ya da bu hafta içerisinde baskının artma ihtimali var. Öyle bir durum olursa, yani on bin altı yüz desteği aşağı doğru kırılırsa sevgili yatırımcılar, öncelikle bir e, on bin iki yüzlere kadar kısa vadede bir baskı alabiliriz ama bence e, dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin yedi yüz, yani on bin seviyenin altını dahi test edilebilme potansiyeli doğacaktır. on bin altı yüz aşağı doğru kırılırsa. Yükseliş için zaten on bir bin önemli çünkü onun üzerinde on bir bin dört yüz yirmi, hatta yukarıda da on bir bin dokuz yüzlere kadar yükseliş potansiyeli söz konusu olabilir. Bir daha söylüyorum, on bir binin aşılması kaydı ile yukarıda bu seviyeleri takip edeceğiz. Görüntü şu an negatif. on bin altı yüz en kritik destek. Şimdi gelelim Hisselerinize, yani bu programda sizin daha çok beklediğiniz, sizi daha fazla ilgilendiren konuya, hisselerinize şöyle hızlı bir şekilde çoğu hissenizin not aldım, bazısına bakmıştık ama ben çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Ne kadar çok hisseyi yorumlarsak o kadar kârdır mantığıyla Coca-Cola ile başlıyorum. Bir kere Coca-Cola'da şunu net bir şekilde söyleyeyim değerli yatırımcılar. yedi yüz elli dokuz seviyesinin üzerinde kaldığım sürece kısa vadede yönü yukarı doğru okuyorum. Ara destek olarak yedi yüz yetmiş dört var ama asıl mesele yedi yüz elli dokuz. Bir kez daha hatırlatayım. Çünkü özellikle de yedi yüz elli dokuzların üzerinde kaldığım sürece sekiz yüz yirmi sekiz buçuklara kadar yükseliş marjım, yükseliş olasılığım hala kuvvetli. Yani masada bu olasılıktan şu anda caymış değiliz. Ama olası bir yedi yüz elli dokuz kırılımında bu sefer deriz ki ya evet sonda, son dönemde yaşanan yükseliş trendi bozuluyor olabilir. En azından yedi yüz elli dokuzun aşağı doğru kırıldığı bir senaryo dahilinde kısa vadede yedi yüz yirmi dört ve aşağılarda yedi yüz üçlere kadar baskı alınma ihtimali var. Şu anda görüntü pozitif. Geçelim Koza'ya. E, malum bilançosu geldi değerli yatırımcılar. Bilanço biraz karışık. Yani ben e, yayına girmeden önce şöyle baktım da e, bir kere satışlarında düşüş var. Brüt karında düşüş var. Esas faaliyet karında düşüş var ki esas faaliyet karı çok önemli. Yani yüzde doksan dört oranında yıllık bazda düşüş gerçekleşmiş. FAVÖK yani faiz, amortisman ve vergi öncesi karda da yüzde elli dokuz oranında bir düşüş gerçekleşmiş. Ama diğer taraftan da net dönem karı yazdığını görüyoruz. Daha öncesinde bir nokta sekiz milyarmış. Şimdi üç yüz altmış üç nokta üç milyon T L'lik kâra geçmiş ama buradaki kar çok büyük ihtimal net parasal pozisyon kazançlarından e, kaynaklı. Daha doğrusu kayıplar diyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde, daha doğrusu tamamında on nokta bir milyar T L'lik bir e, rakama ulaşırken şimdi yedi nokta altılık bir e, zarara e, gelmiş. Dolayısıyla zarar rakamı düşünce kâra geçmiş gibi bir görüntü var. E, çok iyi bir bilanço değil. Aslına bakarsanız hiç iyi bir bilanço değil. Çünkü esas faaliyet karında ciddi bir düşüş var. Burayı çok hızlı bir şekilde yorumladıktan sonra şunu e, bir kere söylüyoruz artık. Aşağıda Koza e, madencilikte e, kırk dokuz seksenleri yakın takip edin. Çünkü negatif bir bilanço geldiği için buranın aşağı doğru geçilme ihtimali var. Eğer kırk dokuz yetmiş aşağı doğru geçilirse ki baz senaryo bu gibi duruyor. Böyle bir e, durumda e, önce aşağılarda kırk yedi, onun da altında kırk dörtlere kadar, kırk dört otuzlara kadar baskı alma ihtimali var. Ama şunu net bir şekilde bilin. Koza madencilikte yukarı fiyatlama için mutlaka elli iki kırkın üzerinde fiyatlama görmemiz gerekiyor. Yani elli iki kırk hani oldu ya, e, beklentim değil ama söyleyeyim. Yani bugün için beklentim değil ama söyleyeyim. elli ekstra bir şey oldu. elli iki kırklar yukarı doğru geçilirse değerli yatırımcılar kısa vadede takip edeceğiniz seviye elli altı seksenler olacaktır. E, ama dediğim gibi yani bilanço negatif, e, bir miktar baskı alabilir. Şimdi Anadolu Efes cephesine bakalım. Birazcık yukarılarda patinaj durumu var.
E, yani biraz yorulmuş gibi duruyor ama e, yorulup yorulmadığını ya da bu yorgunluğun aşağı doğru baskıya dönüşüp dönüşmediğini şöyle ölçeceğiz. Bir kere e, yüz doksan sekiz buçuk ve yüz doksan beşler var. Yani aslına bakarsanız yüz doksan sekiz buçuk, yüz doksan beş, yani bu bölgeye yakın takip. Hadi net rakam ver. Hangi bölgeden bahsediyorsun diye soracak olursanız da yüz doksan beşi izleyin derim. Çünkü olası bir yüz doksan beş kırılımında Anadolu Efes'te baskının artma ihtimali var değerli yatırımcılar. Yani yüz yetmiş beş, yüz yetmiş dört bu bölgelere kadar e, baskının ve e, gevşeme hareketlerinin sertleşme e, oluşabilir. Ama e, şunu net bir şekilde ifade edeyim ki yüz doksan beş seviyesinin e, üzerinde kaldığım sürece de e, bir kere ara direnç olarak iki yüz on iki buçuk, iki yüz on iki altmışlar burayı izleyeceğim ama bence ana hedef daha önceki yayınlarda da söyledim iki yüz yirmi iki seviyeleridir. Ama bir kez daha söylüyorum, yani bir yorgunluk emaresi var. yüz doksan beşi bugün için, yani yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamayı çok yakından takip edin. Değerli yatırımcılar, birazcık daha hızlanacağım. Ee, şöyle bakıyorum, Pınar Süt'e e, geldik. Şimdi Pınar Süt'te net bir gevşeme var. Bir kere Pınar Süt'te şöyle bir durum var. Bir kere seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamayı yakından takip edelim. Burası seksen beş lira yetmiş kuruş. Bir kere burası destek. Hani baskı olur, geri çekilme olur ve seksen beş yetmiş aşağı doğru geçilirse e, orta vadede çok da önemli olan bir seviye seksen iki buçuklara kadar e, fiyatların baskı alma ihtimali çok kuvvetli olacaktır. O bakımdan dolayı kısa vadede ara destek olarak seksen beş yetmiş, ana destek olarak yani seksen beş yetmişlerin altında da seksen iki buçukları yakından izliyor olacağız. Ama yani peki bu yukarı doğru bir fiyatlama hiç olmaz mı? Ya da yükseliş hareketinin oluşma ihtimal noktasında hangi teknik seviyeleri takip etmemiz gerekiyor diye soracak olursanız da, ki soruyorsunuzdur. Bir kere doksan seviyesinin aşılmasını görmek gerekiyor. seksen yedi on beş seviyesinde kapatmışız. Ben çok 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 kısa vadede doksan seviyesine kadar oluşacak her yükseliş hareketini tepki olarak görürüm ama doksan kırılırsa doksan iki buçuk ve doksan dört doksanlara kadar, yani doksan beşlere kadar da yukarı fiyatlama oluşabilir ama şu anda görüntü birazcık daha negatif. Aşağıdaki destekleri yakın takip edelim. Değerli yatırımcılar, Kardemir'e geldik. Kardemir, çok net bir yorum yapacağım. Ee, Kardemir'de şöyle bir unsur var. Şu grafiği açabilsem, evet. Ee, bir kere otuz lira kırk kuruş direncinin aşılması lazım. Eğer burası açılırsa otuz üç lira ara, ama otuz altı yirmi beş, yani otuz altı lira yirmi beş kuruş dirençleri ana direnç olacaktır. O bakımdan dolayı diyorum ki otuz lira kırk kuruş direnci çok kritik, çok önemli. Daha öncesinde buraya gelince satış almış. Tekrar bir tur satış alabilir mi bilmiyoruz. Yani otuz lira kırk kuruş kırılırsa harika, güzel bir yükseliş hareketi olur ya da mevcut durumdaki yukarı fiyatlamanın devam beklenebilir ama kırılamazsa yirmi sekiz buçuk Aşağılarda da yirmi yedi yetmişlere kadar baskı alabiliriz. O bakımdan dolayı diyoruz ki e, Kardemir'de mutlaka otuz lira kırk kuruş direncinin aşılması gerekiyor değerli yatırımcılar. Şimdi e, bir diğer ise Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Değerli yatırımcılar, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda aslına bakarsanız güzel bir görüntü var. Yani en azından e, bu elli bir yetmişten gelen alçalan trend kırılmış gibi duruyor ama yeter mi? Yetmez. Şundan dolayı e, bir kere e, kısa vadede şunu net bir şekilde yorumlayabilirim. Yani kırk seviyesinin üzerindeki fiyatlamalar, hatta e, daha net bir rakam vereyim size. E, yani kırk üç yetmişlerin üzerindeki e, kalıcılığı ben pozitif olarak okuyorum. Tamam mı? Yani kırk üç yetmişin üzerinde kaldığım sürece yön yukarı olabilir. Ama mesela bugünden itibaren yönün daha net bir şekilde yukarı doğru dönmesi için de mutlaka kırk beş doksan aşılımını görmem lazım. Çünkü eğer kırk beş doksan aşılırsa e, kısa vadede kırk yedi otuzlar e, ara direnç olarak izlerim ama kısa vadede ana direnç olarak da kırk dokuz yirmileri izlerim. Yani kırk yedi otuz ve kırk dokuz yirmi potaya girecektir. Hangi şartta? kırk beş doksan aşılırsa. Ha, aşılamazsa az önce de dile getirdiğim gibi önemli ve kritik desteğim zaten benim orada kırk üç yetmiş, çünkü olası bir kırk üç yetmiş kırılımı fiyatların kırk seviyesine kadar baskı alma ihtimali var. Bence görüntü pozitife dönüyor ama dediğim e, destek seviyelerini çok yakından takip etmek şartıyla. Şimdi bir diğer ise Doğan Holding. Değerli yatırımcılar, e, on sekiz buçuk seviyesinin üzerinde kapanış fiyatlarda yukarı doğru hareketlerin devamı noktasında e, olumlu. E, on altı altmış ilk etapta izleyeceğim seviye ve bunun üzerinde de on sekiz otuzları yakından izlemeye devam ediyorum. Hangi şartta? E, on beş otuzların üzerinde kaldığım şartıyla, çünkü on beş otuzlar kırılırsa on dört yirmi, on dört buradaki yirmi kuruşluk banda kadar baskı alabiliriz. O bakımdan dolayı diyorum ki on beş otuzun üzeri pozitif fiyatlamaya devam, vermiş olduğum teknik direnç seviyeleri yakından izlemeye devam. Şimdi bir diğer hisseye bakalım. Kayseri Şeker. Ee, yani çok ciddi anlamda bir sıkışma var. Sıkışmanın sonuna doğru geliyoruz gibi de duruyor. Aşağı doğru bir baskı olmuş. Bir kere burada otuz lira otuz kuruş. Burayı çok yakından takip edin. Çünkü olası bir otuz lira otuz kuruş, yani otuz otuz e, desteğinin kırılması yirmi sekiz otuz, e, hatta onun altında e, neredeyse yirmi dört altmışlara kadar baskının oluşmasını beraberinde getirir. Bu bakımdan otuz lira otuz kuruş direnci çok, e, özür diliyorum, desteği çok önemli ama yukarı doğru bir fiyatlama sekme noktasında iki tane teknik seviye vereceğim. E, kısa vadede bunlardan bir tanesi e, otuz iki, diğeri de otuz dört seksen değerli yatırımcılar. Aslına bakarsanız kısa vadede otuz dört seksen yukarıda, otuz, otuz lira otuz kuruş aşağıda. Bu bant içerisinde çok kısa vadedeki sıkışmalardan biraz uzak durmak lazım. Hala ciddi anlamda bir belirsizlik var hissede. Şimdi bir diğer hisseye geçelim. E, Park, e, elektrik ve madencilik. Güzel bir yukarı doğru hareketlenme var ama bu yükseliş hareketinin devamı noktasında, en azından çok kısa vadede devamı noktasında Bir kere yirmi altı yirmi yedinin aşılması lazım. Pardon, e, özür diliyorum. yirmi altı yetmişlerin aşılması lazım. Çünkü yirmi altı yetmiş direnci aşılırsa bence fiyatlar hızlı bir şekilde yirmi dokuz otuzlara kadar hareketine devam edebilir. Ama şimdi burada kısa vadede yirmi altı yirmi diyorum. yirmi altı yirminin kırıldığı bir senaryo az önce de dile getirdiğim gibi. Ee, şu grafikleri bir dakika, çok özür diliyorum. Ee, evet, yirmi altı yetmişti. yirmi altı yetmiş kırılırsa az önce de bahsettiğim gibi yirmi dokuz otuzlara kadar yükseliş marjım var. Ama burada asıl mesele bence yirmi dokuz otuzdur. Yani eğer biz, e, otuz altı buçuklar hatta kırk birleri konuşmak istiyorsak mutlaka yirmi dokuz lira otuz kuruş direncinin aşılması gerekiyor. Ama dediğim gibi kısa vadede yirmi altı yetmişleri de yakından izleyeceğiz. En azından yirmi dokuz otuzlara kadar yükseliş devam edecek mi etmeyecek mi bu noktada. Olası gevşemelerde ise mutlaka takip edeceğiniz destek seviyesi yirmi üç seksen yirmi üç bölgesi. Yani buradaki seksen kuruşluk bölgeye kadar baskı alabiliriz. Hangi şartta? yirmi altı yetmiş yukarı doğru aşılamazsa. Evet, bir diğer hisseye geçiş yapıyorum. İhlas Ev Aletleri. Değerli yatırımcılar, İhlas Ev Aletlerinde gayet güzel bir yukarı hareketlenme var son dönemde. Gerçekten pozitif. Burada bir kere kısa vade için üç lira on beş kuruş, yani üç on beş seviyesinin üzerinde kaldığım sürece yön yukarı. Yukarıda bir tur şöyle bir üç buçuklar var. Yani mevcut durumda yükselişin devamı adına artık üç buçukların aşılması lazım. Çünkü ben eğer üç buçuklar aşılırsa, ki şunu da net bir şekilde söyleyeyim, yani üç buçuklar aşılırsa diyorum ama üç on beşlerin, yani üç lira on beş kuruşların üzerinde kaldığım sürece ben mevcut durumda üç buçukların aşılmasını bekliyorum ama üç buçuk aşıldığı bir senaryoda üç seksen beş ve yukarılarda dört otuzlara kadar hareketlenme devam edebilir. Ama hani oldu ya, üç lira on beş kuruş desteği aşağı doğru kırılırsa en azından riskleri nerede yöneteceğimizi bilin. Böyle bir senaryo olursa iki doksan ve iki yetmiş beşlere kadar hissenin baskı alma ihtimali var ama görüntü pozitif. Şimdi Çimsa cephesine bakalım. Çimsa'da da yine güzel bir görüntü var ama bu güzel görüntünün taçlanması için, daha da kuvvetlenebilmesi için mutlaka otuz beşin aşılması lazım. Değerli yatırımcılar, otuz beş aşılırsa Çimsa'da otuz yedi yetmiş ve üzerinde kırk buçuklara kadar yukarı fiyatlama söz konusu olabilir. Ama gün içerisinde ben mesela olsam e, otuz üç altmışları çok yakından izlerdim. Çünkü olası bir otuz üç altmış kırılımında otuz iki otuz e, ve otuz bir buçuklara kadar baskı alabiliriz. Yani aslına bakarsanız yukarı doğru fiyatlamanın devamı ve hızlanması için otuz beşten aşıldığını görmek gerekiyor. otuz beş aşılırsa dediğim gibi daha net bir yükseliş hareketi, daha kuvvetli sayılabilecek bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Şimdi bir diğer çok sorulan hisselerden birisi, orada biraz farklı bir fiyatlama olduğu için aldım tekrar. E, tabii ki Migros. E, Migros beş yüz iki seviyelerine ulaştı ama oradan yeniden net bir baskı yedi. Değerli yatırımcılar, dört yüz elli sekizden kapatmış, dört yüz otuz sekizden çok kritik bir destek seviyesi geçiyor. Yani bu seviyeyi bence yakından takip edelim, dört yüz otuz sekizleri. Ona kadar arada dört yüz elli bir lira kırk kuruş var. Yani aslına bakarsanız şunu söylüyorum. Bugün mesela mevcut durumda gevşeme devam ederse ben dört yüz elli bir kırkları yakından takip ederim. Çünkü bu seviyenin altında dört yüz otuz sekizler gerçekten ana destek seviyesidir. Buraya aşağı doğru geçilmediği sürece dört yüz otuz sekizlere kadar yaşanan her geri çekilmeyi net olarak bir kar realizasyonu görmekteyim. Dolayısıyla yön tekrar yukarı doğru dönebilir. Ama yönün tekrar yukarı doğru dönmesi için dört yüz seksen lira otuz kuruş ve asıl mesele olarak artık beş yüz ikilerin yakından izlenmesi gerekiyor. Yani şu anda konuşmak için erken ama buralardan yön tekrar yukarı doğru döner ve dört yüz seksenlerin üzerine atarsa ben bu sefer beş yüz ikileri ara direnç olarak takip eder. Daha çok beş yüz yirmi dokuz kırk ve beş yüz altmış dört otuzlara kadar yükseliş hareketi görürüm. Dediğim gibi biraz erken, pozitif de söyleyeyim dedim ama görüntü şu anda negatif. dört yüz elli bir kırk ve dört yüz otuz sekiz bu destek seviyelerini yakın takip etmeyi sürdüreceğiz. Şimdi Akbank cephesine hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Değerli yatırımcılar, Akbank'ta bir kere yükseliş hareketinin devamı için altmış yedi doksanın aşılması lazım. Olası bir altmış yedi doksan kırılımında bir kere çok önemli olmayan ama sonuçta arada olsa bir direnç olan yetmiş seksenlere kadar, yani yetmiş lira seksen kuruşlara kadar yükseliş hareketi zaten kolaylıkla oluşabilir altmış yedi doksan kırılırsa, ama olası bir altmış yedi doksan üzerindeki kalıcılıklarda yetmiş beş otuzlara kadar yükselişin devamını ben beklerim. Yalnız son dönemde bir miktar kar realizasyonları var, satış baskısı var falan. Dolayısıyla altmış beş otuzları yakından izleyin. Çünkü olası bir altmış beş otuz kırılımında geçen hafta başlayan Borsa İstanbul'daki kar realizasyonunun özellikle de Akbank üzerinde daha net ve bu sefer aşağı yönde bir görüntüyü oluşturması beklenir. O bakımdan dolayı altmış beş otuz kırılırsa altmış üç otuz ve altmış bir yetmişlere kadar kısa vadede gevşeme sürebilir. Ama bir kez daha söylüyorum, yükselişin devamı için mutlaka altmış yedi doksanların üzerinde minimum iki günlük kapanış görmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi Yataş cephesine hızlı bir şekilde bakalım. Ee, bir kere e, Yataş'ta mutlaka kırk direncin aşılması lazımdı. Buraya geldik, baskı yedik. Okey, normal. E, ama mevcut durumdaki gevşemenin devamı otuz beş yetmişlerin aşağı doğru geçilmemesi gerekiyor artık. E, şu anda otuz yedi altmışta kapattı. Çünkü satış baskısı devam eder ve otuz beş yetmişler aşağı kırılırsa değerli yatırımcılar, e, otuz üç buçuk otuz iki, yani aradaki bu bir buçuk liralık bölgeye kadar baskı alabiliriz. Şunu ama net bir şekilde söyleyeyim. Yataş'ta yükseliş hareketinin devamı için kırk liranın aşılması şart. Olası bir kırk aşılımında notlarınızı alırsınız. kırk dört doksan ara ama elli bir seviyelerine kadar ana direnci yakından takip ederim değerli yatırımcılar. Şimdi ee, bir diğer e, hissemiz, şuraya bir ekleme yapacağım.
Evet, nerede kalmıştık? Akbank'ta mı kaldık? Evet, şimdi Yataş'a bakalım hızlı bir şekilde. Yataş, tabii özür diliyorum, Yataş'ı zaten yapmıştık. Türk Hava Yolları'na hızlı bir şekilde bakalım. Yine çok fazla değişmeyen, dolayısıyla hızlı geçebileceğim bir e, hisse Türk Hava Yolları. Evet, yani değerli yatırımcılar üç yüz on beş yetmişi yakın takip edin. Çünkü olası bir üç yüz on beş yetmiş kırılımında satış baskısının üç yüz üç buçuk üç yüz bir bölgesine kadar sürme ihtimali var. O bakımdan dolayı üç yüz on beş lira yetmiş kuruş desteği çok yakından izleyin. Eğer bu destek seviyesi kırılmaz ve yukarı hareketlenme söz konusu olursa üç yüz otuz bir lira otuz kuruş ara dirençtir ama bunun aşılması tekrar üç yüz elli bir lirayı potaya sokar. O bakımdan dolayı üç yüz elli bir direnci çok önemli olacaktır. Ee, yükselişin devamı noktasında ama bir kez daha hatırlatıyorum, üç yüz on beş yetmiş gerçekten çok kritik, aşağı doğru geçilmemesi gerekiyor. Petkim cephesine gelin hızlı bir şekilde bir bakalım, bir değerlendirelim. E, Petkim'de bir kere yön gayet net, pozitif. Ben e, yirmi lira seksen kuruş aşağı doğru geçilmediği sürece yönü biraz daha yukarı okuyorum. Böyle bir durumda yirmi iki lira on kuruş ve e, asıl mesele olarak ben yirmi üçlere kadar yükselişin devam etme potansiyelini kuvvetli görürüm. Hangi şartta? yirmi lira seksen kuruşun üzerinde kaldığım sürece. yirmi iki on ama asıl mesele olarak yirmi üç. Peki yirmi lira seksen kuruş desteği kırılırsa ne olur? on dokuz buçuklara kadar baskı alırız. Baskı alma ihtimalimiz kuvvetlenir. Onu da size net bir şekilde dile getireyim değerli yatırımcılar. Şimdi e, Kuzu Grup Gayrimenkul var. E, Kuzu Grup Gayrimenkul'e şöyle kısaca bir baktığımda burada tabii ki halka arzdan sonra sert ve keskin bir yükseliş ve ardından bir miktar gevşeme. E, bir kere değerli yatırımcılar, Kuzu Grup'ta şöyle bir e, konuyu net bir şekilde size söyleyeyim. Bir geri çekilme var evet ama yirmi bir buçuk çok kritik. Yani bu yirmi bir buçukların kırıldığı bir senaryo gerçekten biraz tat kaçırabilir. Hani burada e, on dokuz yetmişlere kadar e, yeni bir tur e, baskı alabiliriz. Hatta şöyle bakıyorum da evet, yani on dokuz yetmiş on dokuz bölgesine kadar baskı alabiliriz. O bakımdan dolayı yirmi bir buçukların üzerinde kalması önemli. Ha kaldı, kalırsa ne olur? Evet, bir miktar sekebilir. Sekme nasıl gerçekleşir? Ara direnç olarak yirmi dört otuz ama asıl mesele olarak ben yirmi yedilere kadar sekme beklerim. Ama mutlaka yirmi bir buçukların üzerinde kalması lazım. Birazcık orta vadede değerlendirirsek konuyu yukarıda yirmi yedi, aşağıda yirmi bir buçuk. Bu bant içerisindeki fiyatlamalar hani biraz sıkıcı. Yani e, çok şey değil. E, nasıl söyleyeyim? Bir trend yok. O bakımdan bence dikkatli olun. E, dikkatle takip edin. Şimdi e, Turkcell'e bakalım hızlı bir şekilde. Bir miktar gevşeme var ama bu gevşemenin devamı noktasında seksen sekiz buçuk çok önemli olacaktır. Çünkü değerli yatırımcılar seksen sekiz buçuk aşağı doğru geçilirse size şunu net bir şekilde ifade edeyim ki seksen beş lira ara destek olacaktır. Ara destek ama ben yetmiş sekizlere kadar baskıdan korkarım. Hangi durumda? seksen sekiz buçukların aşağı kırıldığı durumda. Ama bu seviyenin üzerinde kaldığım sürece doksan dokuz on ve yukarıda yüz beş altmışlar hala potada kalmaya devam ediyor. Peki emlak konut gayrimenkulde ne olmuş? Emlak konut gayrimenkulde de net bir gevşeme hareketi var. sekiz seksen sekizden kapatmışız. dokuz on beşlerin üzerinde fiyatlamalar sürmemiş. Dolayısıyla aşağı doğru bir baskı var. Bu baskının devamı noktasında ilk etapta sekiz kırk yedi, ardından da e, yedi seksen, özellikle yedi buçuk bölgesi. Yani e, şunu söylüyorum, dokuz on beş aşağı doğru kırılınca sekiz kırk yedi net bir şekilde resmen potaya girdi ama e, baskının sürdüğü bir durumda yedi buçuklara kadar bile gevşeme hareketleri söz konusu olabilir. Ama ben size şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu emlak konut ne zaman yükselecek? Bugün eğer yükselmesini bekliyorsanız, daha doğrusu rally tarzında bir şey yapılması için mutlaka on lira aşması lazım. on lira aşılmadığı sürece kısa vadede oluşan gevşeme hareketlerinde yönü aşağı doğru okumaya devam ediyoruz. Değerli yatırımcılar, Yapı Kredi Bankası'nı yakın takip bugün. Neden? Çünkü sekiz günlük üstel hareketli ortalamaya geldik. Burası otuz beş. Çünkü olası bir otuz beş kırılımında otuz üç liralara kadar, yani otuz üç onlara kadar e, düşüş hareketi olabilir. Ama otuz üç onlara kadar yaşanacak geri çekilmelerini normal karşılamak lazım. Buradan oluşacak ya da mevcut bugünden itibaren oluşacak bir yükseliş hareketinde mutlaka izlenecek olan teknik seviyeler öncelikle otuz yedi kırk, e, ardından ara dirençler otuz dokuz altmışlar ve yukarıda kırk ikiler var. Yani yeter ki otuz yedi kırk aşılsın, ondan sonra yükseliş hareketlerini tekrar değerlendiririz. Ama bir kez daha söylüyorum. Hani e, olur ya otuz beş seviyesi aşağı doğru kırılır, otuz üç onlara kadar baskı alınabileceğini de bilelim. E, Asuzu'ya baktığım zaman e, bir miktar gevşeme var. E, bir kere kısa vadede e, doksan yedi altmış ve onun da altında doksan iki otuzlar var. Yani doksan yedi altmış kırılırsa doksan iki otuzlar kritik burada. Zaten asıl mesele doksan iki otuz. Çünkü olası bir doksan iki otuz kırılımında biraz tat kaçar. Yani e, son dönemdeki bu yükselişin birazcık gaza kaçar. Öyle söyleyeyim. Yani seksen iki otuz hatta yetmiş sekizlere kadar bile baskı alabiliriz. Hangi şartta bir de hatırlatıyorum. doksan iki otuz alt, e, aşağı kırıldığı durumda. Yükseliş hareketi için ise mutlaka yüz altı buçukların üzerine yerleşme lazım. Çünkü yüz altı buçukların üzerine çıkınca yüz yirmi dört yetmişlere kadar ataklar oluşuyor. Zaten yüz yirmi dört yetmişlerin üzeri ayrı bir dünya. Dolayısıyla baskı var. Ee, yüz altı buçukların altında kaldığım sürece yönü aşağı okuyorum ama daha hızlı bir gevşeme için dediğim gibi doksan yedi altmış kırılımı gerçekten önemli olacaktır değerli yatırımcılar. Şimdi süremizi epey açtık bu arada. Ee, süremizi epey açtık. Birazcık daha seçici olacağım. Hadi son bir hisseyle durumu kapatalım. Değerli yatırımcılar, Vakıf Finansal'a bakalım. Son bir hisse olarak, yani sormuşsunuz o bakımdan. Ee, şimdi şöyle bakıyorum. Bir kere üç buçukların aşılması lazım. Ee, üç buçuk aşılırsa dananın kuyruğunun kopacağı yere doğru gider. Yani orası da üç seksen dörtler. Hatta üç seksen beş. E, dolayısıyla üç buçuk aşılmadığı sürece aşağı doğru bir baskı alabiliriz. Yani burada üç sıfır yedi, Hatta onun da altında şöyle iki seksen. Yani bu bölgeye kadar baskı alma ihtimali var mı? Var. Hangi durumda? E, üç buçuk aşılanmazsa e, yön bir anda aşağı doğru dönebilir. Ama olası bir üç buçuk aşılımında fiyatların üç seksen dörtlere kadar hareketinde bulunma ihtimali kuvvetli olduğunu bilin. Ama burada asıl mesele üç seksen dörttür. Çünkü olası bir üç seksen dört kırılımında dört yirmileri ben ara direnç ama asıl olarak dört yetmiş beşleri ana direnç, ana hedef olarak takip etmeye başlayacağım. Ee, değerli katkınız ve e, yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. E, vallahi hisseleri Ali Bey demiş ki hisseyi de gösterseniz keşke. Yani yirmi dakikada gerçekten bu kadar oluyor. Ama e, şu kapatmadan önce şu e, projeyi hatırlatayım sizlere de değerli yatırımcılar. Hatta notlarınızı da alın. Hepinizi bekliyoruz. Bakın iyi bir duyurumuz var. Güzel bir duyuru var. Hani diyorsunuz ya, ya hocam söylüyorsun ama grafik yok. Ben grafiği görmüyorum. Ya da hocam ya sen şimdi burada yorumluyorsun da yani hangi hisseyi yorumluyorsun ki? Ben şimdi yeni açtım bakıyorum ama hiçbir şey göremiyorum. Yani hangi hisseyi yorumluyorsun? Haklısınız ama yirmi dakikalık bir yayın olduğu için çok hızlı e, konuşuyorum. Dikkat ederseniz motora bağlamış <laughs> durumdayım. Boğazım da ağrıyor. Sebebi şu, ne kadar çok e, soru cevaplarsak o kadar çok e, gönüle gireriz. E, işimizi doğru yaparız. Sırf soruları hangi hissede olduğumuzu göstermek, sırf hangi grafikleri nasıl yorumladığımızı göstermek, grafikleri sizlere aktarmak için bakın önemli bir uyarı. Her perşembe akşamı, tamam mı? Saatler akşam sekiz ila dokuz arasında çayınızı ve kahvenizi alın, gelin. Grafikleri yansıtıyoruz. Sorduğunuz sorulara cevap veriyoruz. Sohbet, muhabbet eşliğinde finans piyasalarını hem hisselerinizi hem de Borsa İstanbul'u ya da diğer sorularınızı cevaplıyoruz. Yani her perşembe burada Tera Yatırım YouTube kanalında değerli yatırımcılar canlı bağlantı yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Grafikleri yansıtıyoruz. Hangi hissede olduğumuzu da görüyorsunuz. Bütün isteklerinize cevap veriyoruz. Bu uyarıyı yap, yap, yapmak istedim. Perşembe günü çünkü hepinizi bekliyorum. Gerçi Perşembeye daha çok var. Ona kadar daha çok yorum geçeriz. Çok uyarı geçeriz. Çok teşekkür ediyoruz. Umarım bol bereketli bir gün, bol bereketli bir hafta başlangıcı olur. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın efendim.